Merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün e, Sayın Ferhat Nasuroğlu milletvekilimiz Sayın Ferhat Nasuroğlu ve e, Sırrı Bey'in e, ricalarıyla Soma'da görüşme olacağını söyledikleri için onların sözüne güvenerek geldik. E, şimdi e, güvenlikle görüşüp e, içeri alınıp alınmayacağımızı soracağız. Heyetimiz burada. yedi kişilik bir heyet var. İlk, ilk işten atılanlar, ikinci planda atılanlar e, ve işten atılmayan arkadaşlarımızdan oluşan işçilerin seçtiği bir heyetle buradayız. Sendikacı arkadaşlarımızı bıraktık. Onlar bizle e, irtibatımızı devam ettiriyoruz ama e, bu şirkete herhangi bir müdahalede bulunmayacaklarını söylediler. Siyasetçileri bir kenara bıraktık. Biz işçilerin adına buraya görüşmeye geldik. Bu görüşmeyi de e, olumlu olup olmayacağını biraz sonra göreceğiz hep beraber. E, takip edeceğiz. Medya da burada. Hep beraber bunu takip edeceğiz. Şimdi güvenliğe e, gidiyoruz ve güvenlikte görüşme taleplerimizi ileteceğiz. Merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ee, bir görüşme talebimiz vardı.
Kolay gelsin.
Cuma günü e, işletme sahasında olacağı söylenildi. Bu işletme sahasındaki görüşme için geldik. yedi kişilik bir heyetimiz var. Bunu içeri bildirirseniz, bize dönüş yaparlarsa seviniriz.
Tamam, biz bildirelim, size dönüş yapalım.
Tamam, teşekkür ederiz.
Şimdi bilgi var mı? İşi bilmiyoruz. Bir bildirelim.
Tamam, gerek yok. Onlar isterlerse ona göre veririz.
Üzerimizde bekleyelim. Çayımızı.
Evet, şu anda görüşmemizi yaptık. E, talebimizi ilettik. Onların dönüşünü bekliyoruz. Kapıda düzenli bir şekilde beklemeye devam ediyoruz. Arkadaşlarımız Soma'da bizi bekliyorlar. Eğer olumlu bir sonuç alabilirsek onlara ileteceğiz. Olumlu ya da olumsuz ne olursa ona göre bir müzakere süreci yürütmeye çalışacağız. Biz burada dediğim gibi sadece işçileri temsilen gelmiş bir heyetiz. Biz Ferhat Nasuroğlu'nun işçileriyiz. Yani şu an Muzaffer Nasuroğlu'nun işçileriyiz. E, aramızda sendika temsilcisi herhangi bir şey yok. E, sendikaya üye olmuş kişileriz. Sadece vatandaşız yani. O, onu bildireyim. Tekrar teşekkür ederim.
Erdinç. Erdinç. Erdinç.
Demirtaş.
Demirtaş.
Halit.
Bize beş kişi demişlerdi.
Beş kişi vardı. Siz de bir liste göndermişler. İçeriden de bir liste göndermişler. Oradan da iki kişi aldık.
Fuat Dalkıç.
Beş kişi derse ona göre beş kişimiz var.
Sizin heyetiniz ne zaman geleceği belli mi?
Onu bilmiyorum ben. Ben sadece e, kimler görüşecek onu bir içeriye bildireyim. E, heyet
Bize
Ankara Merkez
gelir gelmez.
bize
Ofis'ten
Saat vermişler miydi size?
bize oradan Muzaffer Bey or, Muzaffer Bey orada orada dediler bize Ankara'da.
yok, saat vermediler. He, Muzaffer Bey Soma'ya gitti.
Tamam, yoldadır o yani, gelir. Ona gör, görüşmeyi yapacaklar için gelir, onda problem yok.
Cuma günü sizinle görüşecek dediler. Orada beş kişi gitmişti.
Yani görüşmeyle ilgili herhangi bir sıkıntı, problem yok.
Tamam.
Tamam.
Evet, tamam. Beklemedik.
Evet.